Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 11. sınıflar için ikinci yazılıya hazırlık olarak 10 soruluk, belki de 11 soruluk bilmiyorum. Şimdilik bir part çekeceğiz. Muhtemelen bu iki part olacak ve iki partta da analitik geometri üzerinde duracağız. Eğer hocanız önceki konularla ilgili soru soracaksa onlarla ilgili zaten videolarımızı çekmiştik arkadaşlar. Oralardan kontrollerinizi ya da tekrarlarınızı sağlayabilirsiniz. Her bir soruda bizden istenilen şeyi ve analitiğin aslında kısa bir tekrarını da yapmış olacağız. O konuda da iyi bir şekilde dinlerseniz birçok soruyu çok çok rahat bir şekilde çözdüğümüzü göreceksiniz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizlere destekler verirseniz çok mutlu oluruz. Bütün buradaki gayemiz sizlerin sınavlarda ve matematik konusunda başarılı olması. Onun dışında da en büyük gayem bir öğrenciye bile fazla ulaşabilirsem benim için çok ama çok büyük bir mutluluk bu. Arkadaşlar lafı daha fazla uzatmıyorum. Ve analitik geometri yani 11. sınıfın ikinci sınavına hazırlık sorularımla. Şimdi arkadaşlar şunu söylemeliyim ki apsis dediğimiz x, ordinat dediğimizde y. Diyor ki bunun apsisiyle bunun apsisini topla. Tamam, toplayalım. Aynı zamanda ordinatlarını topla. Tamam, onu da toplayalım. Bunlar birbirine eşit diyor. Peki. Eksi 1 artı 1'i götürdü. 3x 2x ile beraber 5x. Buradan 20. Her tarafı 5'e böldüm. X'in de buradan 4 olduğunu, x kaçtır diyor. Gönül rahatlığıyla ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Demek ki apsis dediğinde noktanın virgülden önceki yani birinci kısmı x'leri temsil ediyor. Ordinatın da y'ler olduğunu bu soru için en azından hatırlamış oldunuz. Geldik ikinci soruya. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir koordinat düzlemi çizelim. Koordinat düzlemi şöyle çizelim beraber. Şöyle x ve y. X'i 3. Şurada bir yerde olsun.
Y'si eksi 5. O arkadaşlar aşağıda. O da şurada bir yerde olsun. İşte bizim noktamız bu ikisinin kesiştiği yer, yani A noktası bu. Peki bizden istediği tam olarak ne? Eksenlere olan uzaklıkları toplamı. Şimdi arkadaşlar bunun eğer x eksenine uzaklığı dersek şurayı, yani aynı zamanda burayı kastediyor. Eksi 5'in buraya uzaklığı tam olarak 5 birim. Aynı şekilde bir de bu noktanın y'ye uzaklığı şurası, yani şurayı temsil ediyor. O da arkadaşlar 3'ün uzaklığı 3. İşte 5 ve 3 uzaklıklar toplamının da 8 olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirsiniz. Hatta biz şöyle bir şey söylüyoruz. Eğer bir noktanın x eksenine uzaklığını sorarsa noktanın y'sini alın ama bunu mutlak değer içinde alın çünkü uzaklık negatif olamaz. Eğer y eksenine uzaklığı sorarsa da o zaman x alın ama bu sefer de mutlak değer olarak alacağımızı lütfen unutmayın. Şimdi arkadaşlar önceki şunu söyleyeceğim. Eğer x ekseni üzerinde bir nokta varsa bunun y'sinin 0, yani şuranın 0 olduğunu söylemek durumundayız. Arkadaşlar böyle bir ifadenin 0'a eşit olması yukarısının 0 olmasıyla mümkündür. Öbür tarafa attım. Eksi 1. Her tarafı da 2'ye böldüm. Demek ki m buradan eksi 1 bölü 2. Şimdi arkadaşlar şöyle a'yı yazdım. Adam diyor ki 3 yap ama m yap. Eksi 2 yap. Bölü 4 yap. Buraya bir daha yapmana gerek yok. Zaten oranın 0 olduğunu x ekseninde diyerek zaten söylemiş oluyor. Peki. Şimdi arkadaşlar yukarıyı çarptım. Eksi 3. Aşağısı 2. Burası da eksi 2. Çarptım. Eksi 4. Eksi 3 ile beraber eksi 7 bölü 2. 4 aşağıda, onu da ters çevirirsek yani sonuç olarak eksi 7'ye 8 olacağını söyleyebiliriz. Peki arkadaşlar orijine olan uzaklık. Şimdi arkadaşlar bu noktayı şöyle en azından daha iyi anlayacağınızı düşünerek şöyle çizmek istiyorum arkadaşlar. Daha iyi anlayacağınızı düşünerek şöyle.
Şimdi arkadaşlar eksi 7 bölü 8 şurada bir yerde ama y'si 0. Yani direkt x ekseni üzerinde eksi 7 bölü 8'i şöyle işaretlemelisiniz. Orijin dediğimiz şey tam olarak şurası 0'a 0. İşte bize şu uzaklığı soruyor. Arkadaşlar bu uzaklık direkt 7 bölü 8'in kendisi yapmaz mı? Çünkü negatif olmayacağı için uzaklık pozitiftir. Niye? Mesela şöyle diyeyim. Bana 1'in buraya uzaklığını söylemiş olsanız ona da 1 birim demez misiniz? Niye? Sıfıra uzaklık aslında sayının kendisidir ama pozitif hali. Çünkü uzaklık biliyorsunuz ki asla negatif olmaz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle bölgeleri sizlere bir hatırlatmış olayım. Arkadaşlar bölgelerde birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge. Birinci bölgede x de y de artı. İkinci bölgede x eksi y artı. Üçüncü bölgede ikisi de eksi. Burada x artı y de eksi. İkinci bölgedeymiş. Yani x'in eksi y'nin artı. Yani eksi dediğime göre sıfırdan küçük, artı dediğime göre de sıfırdan büyük. Öbür tarafa attım 5. Öbür tarafa attım eksi 1. Her tarafı 2'ye böldüm. M de buradan eksi 1 bölü 2. Şimdi birleştiriyorum. M eğer eksi 1 bölü 2'den büyükse eksi 1 bölü 2 M'den küçük. M de 5'ten küçük. Arkadaşlar burası yarım. Ama nasıl yarım? Eksi yarım ile 5 arasında M değerleri var gibi düşünün. Eksi yarımın bir sağ tarafında 0, 1, 2, 3 bir de 4 diye tam sayılar olacaktır. Kaç farklı tam sayı var diyor. Bizde 0, 1, 2, 3 ve 4 kaç tane? 5 tane tam sayı olduğunu gönül rahatlığıyla ne yapmış olduk arkadaşlar? Söylemiş olduk. Burada 5 dahil değil. Çünkü çift çizgi değil. O yüzden de onu o gruba dahil edemiyoruz. Şimdi arkadaşlar geldik bir diğer soruya. Şimdi burada ikinci bölgede dediğine göre buranın eksi, buranın artı. Yani m kare çarpı n'nin eksi demek sıfırdan küçük demek. M bölü n artı demek sıfırdan büyük demek.
Şimdi arkadaşlar şurası bir şeyin karesi olduğu için burası pozitif. Ama cevap sıfırdan küçük diyor, negatif diyor. O zaman n'nin burada negatif olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Peki n burada negatif. Ama sonuç sıfırdan büyük pozitif diyor. O zaman bu m'nin de negatif olduğu anlamını taşır. Peki arkadaşlar burada diyor ki m ile n'yi çarp. Arkadaşlar bir defa x de eksi değil mi? Ama çarparsanız burası artı yapar. Yani b'nin x'i artı. Şimdi arkadaşlar normalde m eksi. Bir de eksiyle beraber geliyor. Burası artı çıkar. N'nin kendisi eksi. Bir de eksiyle beraber geliyor. Artı çıkar. Artı ile artı da yine artıdır. Yani ikisinin de artı olduğu tam olarak birinci bölgeyi temsil ediyor. Gönül rahatlığıyla ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu soru tipi kesinlikle hocalarımızın sevdiği bir soru tipi. Özellikle bunu sınavda çıkar derken yani gerçekten hocalarımız bazı bilgileri net bir şekilde ölçmek istiyorsa bu soruları çok sık kullanıyor. Şimdi x ekseni üzerinde bir nokta seçelim mesela. Onun x'i var ama y'sinin 0 olduğu anlamını taşır. Bununla uzaklığı hesaplayacak olursak biz uzaklığı şöyle hesaplıyoruz. X'inden diğerinin x'ini çıkarıyoruz. Kare diyoruz. Y'sinden diğerinin y'sini çıkarıyoruz. Kare diyoruz. Aynı şeyi burası için yapıyoruz. X'inden x'ini çıkarıyoruz. Kare alıyoruz. Y'sinden y'sini çıkarıp ne yapıyoruz? Kare alıyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle içerisi eksi eksiden artı oluyor. Burası da eksi 2'nin karesinden 4 oluyor. Burası hala x eksi 5'in karesi. Eksi 1'in karesinden de 1. Her iki tarafta kök olduğu için bunlar birbirini götürebilir. Ve artık içeriği açalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı, ikincinin karesi artı 4. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı, ikincinin karesi artı 1. Şunlar birbirini götürdü. 6x buradan 13, eksi 10x buradan 26. Bunu bu tarafa attım. Artı 10x diye. Bunu da bu tarafa attım. Eksi 13.
16x buradan 13. Her tarafı 16'ya böldüm. Demek ki x de buradan 13 bölü 16. Bize apsisi, yani bu noktanın apsisi, yani x'i soruyordu. Biz de dikkat edin tam olarak x'i bulmuş olduk. Arkadaşlar sınav sorusu dedim. Şimdi diyeceksiniz ki hocam zaten buradaki sorular sınav sorusu değil mi? Arkadaşlar ben sınavdan evvel özellikle çıkabileceğini inandığım ana başlıktaki her türlü şeyi size göstermeye çalışıyorum. Ama bir hoca bunu soruyorsa gerçekten bilgiyi ciddi anlamda ölçmek için soruyordur. Yani bu soru sınavda soruluyorsa 10 puanlık belki de 15 puanlık sorudur diye özellikle dikkatinizi çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar orta noktayı biz şöyle buluyoruz. X'leri topluyoruz. X'leri topluyoruz ve 2'ye bölüyoruz. Y'leri topluyoruz ve 2'ye bölüyoruz. Arkadaşlar orta nokta biz de ona mesela C diyelim. Arkadaşlar elinizde bir doğru parçası var ve siz bunun tam ortasını istiyorsanız, yani C tam ortasıysa x'lerini toplayıp 2'ye bölüyorsunuz uçtaki noktaların, bir de y'lerini toplayıp 2'ye bölüyorsunuz. Şunlar gitti. 8 bölü 2'den 4. Şunlar gitti. Eksi 6 bölü eksi 6 yapıyor. Bölü 2'den de eksi 3 dedik. Bize sorduğu ne? Koordinatları topla. Yani 4 ile bir de eksi 3'ü toplamamızı istiyor. Topladığımızda da 1 olduğunu gönül rahatlığıyla ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Demek ki orta nokta sorduğu zaman yapacağımız şey x'leri toplamı bölü 2, y'ler toplamı da bölü 2 yapmak. En son bulduğumuz c'nin bir de koordinatlarını topla. Yani 4 ve eksi 3'ü topla diyor. Evet arkadaşlar geldik bir diğer sorumuza. Arkadaşlar paralel kenar sorularında kuralımız şu. Çapraz bir şekilde x'leri topluyoruz. Çapraz bir şekilde x'leri topluyoruz ve bunların eşit olduğunu söyleyeceğiz. Aynı şeyi çapraz bir şekilde y'ler için yapacağız. Topluyoruz. Çapraz bir şekilde y'leri topluyoruz. Burası 0, x artı 2. Öbür tarafa attım. X de buradan eksi 2.
Burası 2. Eksi 4'ü öbür tarafa attım. Artı 4 olarak. Y de buradan 6. Yani eksi 2 ile 6'yı en son topla diyor. Biz de topladığımızda 4 olduğunu. Demek ki paralel kenarda kuralımız x'leri çapraz bir şekilde toplayıp birbirine eşitlemek, y'leri de çapraz bir şekilde toplayıp birbirine eşitlemek arkadaşlar. Herhalde arkadaşlar en çok zorlanılan soru tipi desem, yani burada zorlanılıyor. Çözümü belki zor gelmeyecek ama zorlanıldığında söyleyelim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şu 2'yi şuraya verelim K diye. Şu 3'ü de şuraya verelim K diye. B ile C arası 2K'ymış. A ile C arası komple 3K'ymış. O zaman buraya da 1K kalıyor. Peki nasıl bir sistem işliyor? Tam olarak şimdi onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bilinen eksi 2'den 1'e giden, yani eksi 2'den 1'e giden, bir de 3'ten 5'e giden, 3'ten 5'e giden bir sistem var. Şimdi eksi 2'den 1'e 3 birimlik bir artış söz konusu. Peki kaç K'da? 1K'da. 3'ten 5'e giden 2 birimlik bir artış söz konusu. Yine 1K'da. Peki biz 1K'da X için 3 birim artış, 2 birim artış, onu da 1K'da dedik. Şimdi arkadaşlar ben buradan buraya geliyorum. Peki kaç K geliyorum? 2K geliyorum. 1K'da 3 artarsa 2K'da ne olur? 6 artar. 2K'da ne olur? Bunda da 4 artar derim. Şimdi arkadaşlar 1 değil miydi? 6 artar diyorum. Demek ki 7 olması lazım. 5 değil miydi? 4 artar diyorum. O zaman da 9 olması lazım ki şıklarda böyle bir şey mevcut. Hocam ben oradan değil de A'dan C'yi okuyamaz mıydım? A'dan C'yi okuyabilirdiniz. Ama bu sefer toplamda 3K olarak okumalıydınız. Yani burada ben genelde okuyacağım noktaya yakın olandan okumaya çalışıyorum. Bu soruların zaten en büyük püf noktası bu. Şimdi arkadaşlar olmayacağını düşünerek bir tane daha soru çözeceğim bununla ilgili. Olmadığını düşünerek. A ile C arası 5K şurası. B ile C arası da 2K. Şimdi biz bu ikisini önce kıyaslıyoruz. Çünkü bilinen arkadaşlar kıyaslayabiliriz. Şöyle. Eksi 3'ten 11'e, Burada da 1'den eksi 6'ya bir gidiş var. Peki. Şimdi arkadaşlar eksi 3'ten 11'e toplam 14 birimlik bir artış var. Ama kaç K'da? 7K'da. Ben de hemen şunu soruyorum. 1K'da o zaman 2 artar demez miyim? Şu bilgi benim için şu an çok önemli. 1'den eksi 6'ya 7 azalış var. Ama yine 5K 2K toplam 7K'da, o zaman 1K'da da 1 azalır gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Şimdi ben buradan burayı okumayı düşünüyorum. Yani tam olarak 5K'yı değerlendireceğim. 1K'da 2 artarsa 5K'da da 10 artar diyebilirim. Eksi 3'ten eğer 10 artarsa 7. 1K'da 5 azalırsa 5K'da da 5 azalır diyebilirim. 1'den eğer 5 azaltırsam o da eksi 4. Yani 7'ye eksi 4 gönül rahatlığıyla ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Arkadaşlar iki soruyla burayı sanki iyi bir şekilde oturttuğumuzu düşünüyorum. Sizler için de gerçekten öyle olmuştur diye umut ediyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ağırlık merkezini biz öncelikle şöyle buluyoruz. Bütün köşedeki eksi 2, x ve 4. Bütün x'leri toplayıp 3'e bölüyoruz. Aynı şeyi y'ler için de yapıyoruz arkadaşlar. Bütün y'leri toplayıp onu da 3'e bölüyoruz. Ne için? Ağırlık merkezi 5'e 2'yi bulmak için. Yani birinci arkadaş 5 eşit olacakmış. Yukarısı x artı 2 bölü 3. Ama buraya 5 dedik. İkinci arkadaş da 2 eşit olacakmış. Yukarısı 2'ye y. Burası da 3. Hemen içler dışlar. X artı 2'nin 15. X'in de buradan 13 olduğunu. 2 artı y 6. Y'nin de buradan 4 olduğunu söyledik. Yani 13'e 4 demiş olduk. Toplayınca da 17 sonucuna ulaşmış olduk arkadaşlar. Lütfen bu tip sorularda gerçekten dikkatli olalım. Yoksa işlem hatası yapmadığımız sürece soruların çözümünün gayet net olduğunu göreceksiniz. Biz bazen şıklarda bile işaretlerken ufak tefek hatalar yapıyoruz ama o da biraz aslında bizim yoğunluğumuzdan kaynaklanıyor. O yüzden bazen öyle hatalar yaptığımızda açıklamalar kısmında yaptığımız ufak tefek hatalar varsa onları belirtiyoruz. O konuda da lütfen kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bu videoyu 12 bir de 13'ü çözeceğim. Bir sonraki videoyu da herhalde 13 ya da 14 soru yine kalacak. Ve daha fazla uzatmak istemiyorum bu videoyu. Birinci partimizi bu şekilde tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar bu soru önemli. O yüzden lütfen beni gerçekten iyi dinleyin. Şimdi arkadaşlar şu A noktasını bir işaretleyelim. Şöyle aşağı indirdiniz. Ve biliyorsunuz ki her zaman noktalar dik. Burası eksi 1'i temsil ediyormuş. Buraya da dik indirdiniz. Burası da 2. Arkadaşlar şurası aynı zamanda 2. O zaman şurası da 2 olmaz mı? Yani siz şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Şimdi bir şey göstereceğim. O yüzden sizin böyle dışarıda düşünmeniz benim için daha iyi. Şöyle dik bir şey var. 2 olduğunu ve şuranın da eksi 1 ama uzaklık olarak 1 olduğunu söyleyebilirsiniz. Burayı da mesela bilmiyorsunuz. Arkadaşlar bu kesinlikle Öklit'tir. Eğer 90'dan 90 inerse ortanın karesi yani 2'nin karesi alttaki ikilinin çarpımıyla bulunur. Yani 4 deriz A'nın birim olarak uzaklığına. Yani arkadaşlar şurası 4 birimmiş. Burası eksi 1 değil miydi? Eksi 1'den 4 birim gitmek demek aslında bir nevi eksi 5'e gitmek demek. Doğru mu? Doğru. Bize neyi soruyor arkadaşlar? B'nin apsisini yani x'ini biz dikkat edin tam olarak zaten x eksenindeyiz. Yani aslında koordinat düzleminde çizdiğimiz her bir çizgi bize elbette bilgileri bulduracak ama tabi aynı zamanda da üçgen ile ilgili bilgileri kullandırabilir. Bu da üçgende aslında Öklit bağıntısıyla ilgili bir soru çözümü. Bu klasiktir. Öğretmenlerin sorduğu soru tiplerindendir. Ben de bunu özellikle sizlere göstermek istedim. Evet arkadaşlar bu soruyla bu parta son vereceğiz. Arkadaşlar bu gerçekten çok sık çıkar. O yüzden lütfen iyi dinlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer gerçekten yarar görmek istiyorsanız. Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle 90'ı koydum. Burası arkadaşlar eksi 3'müş. Yani şurası tam eksi 3 noktası. Sonuç olarak 3 birimlik bir yer. Burası da 4'müş. Burası da 4 birimlik bir yer. Aynı zamanda 3, 4 mesela 5 üçgeni ve oranın kare olduğunu söylüyorsak bütün kenarlarında şöyle 5 birim olduğunu ne yapabiliriz? Kesinlikle kesinlikle söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey yaptım.
Şuradan şöyle kendimce bir dik çizdim. Niye? Alfa, beta. Alfa, beta 90. Burası kareden dolayı 90. O zaman şurası alfa yapar. Niye? Alfa, beta 90. Alfa, beta 90. Alfa, beta 90. Burası o zaman yine beta. Şimdi böyle bir şey neden yaptım? Onu anlatacağım arkadaşlar. Şundan dolayı. Arkadaşlar 90'ın karşısı burada 5 değil mi? Bu 90'ın karşısı da 5. İşte şu iki küçük üçgen eş olur. Neden? Hem açıları aynı hem de kenarlardan birinin gördüğü kenarda uzunluk olarak da aynıysa işte biz bu iki üçgene eş diyoruz. Yani alfa dikkat edin burada 4 birimi görüyor. Bu alfa da burada kesinlikle 4 birimi görür. Beta buradan 3 birimi görüyor. Beta da buradan 3 birimi görür. Yani siz C noktasının 4'ün üzerine 3 koydunuz ya, aslında 7 noktası aynı zamanda da şöyle aşağı indirdiniz. Aşağı indirdiniz. Şöyle indirdiniz. Tam oraya iniyor demiyorum. Ama şurası da C'nin x'ini temsil eder. Yani 4 birimlik ve 7 birimlik. Ama sol tarafta 4 birim eksi 4 ve yukarıya doğru 7 birim de bizim için y'sini temsil eder. C noktasının apsisini soruyor. O zaman da eksi 4 deriz. Arkadaşlar şu çizgiyi bir kez daha şöyle göstereyim. Çünkü orada bir yanlışlık olmasın. Tam olarak oraya iniyor demiyorum zaten. Ama aşağı doğru şöyle bir yere insin. Nereye indi? Yani tam oraya indiğini kastetmiyorum. Şöyle bir kenara belki iniyordur. İşte o indiği yerin eksi 4 olduğunu, o 4 birimin aslında bunu kastettiğini söylemeye sizlere çalıştım. O yüzden bu tip sorulara lütfen dikkat ediniz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere 11. sınıflar için sınava hazırlık 13 soruluk birinci partı, bir de bundan sonraki partı çözeceğim arkadaşlar. Toplamda iki partta sınava gerçekten güzel bir şekilde hazırlanacaksınız diye umut ediyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizlere abone olup destekler verirseniz ve aynı zamanda abone olarak izlerseniz, arkadaşlarınıza da önerirseniz şimdiden çok mutlu olurum arkadaşlar. Ve sizlere teşekkür ederim. Sınavınızda da başarılı olmanız için her zaman dualarımı sizlere ettiğimi söylemeyi tekrardan belirtiyorum ki çünkü arkadaşlar sizler bu iş için emek sarf ediyorsunuz. Bizler de bu iş için emek sarf ediyoruz. Bizim emeğimizin karşılığını görmemiz, sizin beğenileriniz, sizin izlemeleriniz, sizin abone olmanız, işte sizin de buna karşılık alacağınız notlar bizim için en büyük başarı. O yüzden bu konularda iki tarafta birbirine gerçekten doğru davranırsa ben sonuca ulaşacağımızı düşünüyorum. Arkadaşlar lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.